Ekranlarından mutlu günler diliyoruz değerli yarışseverler. Takvimler 16 Nisan 2021'i gösteriyor. Günlerden cuma, her gün olduğu gibi yarış zamanıyla huzurlarınızdayız. Bugün yurt içinde yarışlar Bursa'da ve İstanbul'da düzenlenecek. Yarış programlarını yorumlamak üzere Yalın Akağaç ve Mustafa Saf stüdyomuzdaki yerlerini aldılar. Ben Esen Gök, siz ekranlarınızın başına, siz de stüdyomuza hoş geldiniz.
Hoş bulduk Esen'cim. Günaydın.
Günaydın, nasılsın?
Teşekkür ederim. Sen de iyisin.
Teşekkür ederim.
Allah iyilik versin.
Sağ olun.
Kalabalık bir program. Hem Bursa hem İstanbul. Oldukça yoğun.
Hı hı.
Tabii sezon başı çim yarışları başladı. Taylar devreye girdi. Bir şartlı koşular var. Epey de zorlu program. Bakalım Mustafa ile birlikte inşallah faydalı olacağımız bir yayın olur.
Sürüş deneyimi yaşadık. Doğru mu?
Şimdiden iyi seyirler diliyorum ekran karşısında bizleri izleyen izleyicilerimize. Bugün için de bol şanslar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz. Mustafa Saf hoş geldin.
Herkese hoş geldiniz. Keyifli ve güzel bir program var. Gündüz Bursa, akşam İstanbul yarışlarında birbirinden değerli yarışlarımız var. Önemli yarışlar var artık. Artık zamanlama yavaş yavaş geri geri sayıyor. Önemli yarışlara, rövanş niteliğindeki bu yarışlarda keyifli ve güzel sonuçlar olacaktır.
Iletişim servisi sayesinde inanılmaz güzel, keyifli
Yalçın'la beraber her zaman olduğu gibi yarışsevere en iyi analizi sunmak için buradayız. Tabii ki Bursa'da eşimiz, dostumuz var, onları arıyoruz. Sabahın erken saatlerinde Tolga Yıldız'ın değerli menajeri, aynı zamanda abisi olan Sedat Yıldız'ı aradım. Hava durumunu öğrenmek için aradım. Bazı atları sormak istedim. Hava çok kapalıymış. Her an yağmur yağabilirmiş ama şu ana kadar hiç yağmur yağmamış.
Hı. Bu da ekstra güzel bir bilgi oldu. Kapalı bir hava hakim Bursa'da. Zaten ilk ölçümlerde sitede yayınlanmış, çok bulutlu görünüyor. Sıcaklık 12 santigrat derece, nem oranı %82. Çim pist ölçüm değeri 3,3. Bursa'da kum pist normal durumda.
sürüş deneyimi yaşadık. Doğru mu? Gerçi bu sorunun
Yağış beklendiğini Mustafa Saf birebir Bursa'dan, hipodromdan aldı. O derece kapalı bir hava var diyelim. Hipodromda şu anda yönetmenimiz Tanzer Güven naklen ekranlarınıza verdi efendim hipodromdan görüntüleri. Şu anda Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda pistte yapılan çalışmalar da ekranınıza yansıdı. Naklen canlı görüntülerdir.
inanılmaz güzel, keyifli bir
Onu da belirtelim. Yarış programını da ekranda görüyorsunuz. Serin bir hava var yani. Serin hava dişilere mi yarıyor erkeklere mi?
Evet.
Ben bunu hep <laughs> 4 senedir karıştırıyorum.
Yani dişiler için daha
Dişiler için iyidir.
Dişilere.
avantajlı.
Sıcağı sevmez dişiler.
Dişilere yarıyor, tamam.
Bu arada Esen Galatasaraylı olmasına rağmen siyah beyaz giymiş.
4 senedir hep karıştırıyorum.
O da Beşiktaş'ın herhalde şampiyonluğuna inanmaya başladı.
<laughs> Kabul ettim artık, ne yapayım.
İkinci takımın Beşiktaş olsa gerek.
Bursa Osman Gazi Hipodromu'ndan daha geniş görüntüler de ekranlarınıza yansıyor. Yarış öncesi, yarışlar öncesi son hazırlıklar yapılıyor. Kapalı bir hava hakim. Şu anda yağış yok efendim. İlk ölçümleri tekrarlayalım. Çok bulutlu bir hava hakim Bursa Osman Gazi Hipodromu'nda.
Çim pistte çok iyi gözüküyor.
Değil mi?
Çimin yeşilini görünce zaten <laughs> tekrar veriyor yönetmenimiz Tanzer Güven ekranlara naklen görüntüleri.
Sürüş deneyimi yaşadık, doğru mu? Gerçi bu sorunun Emre Bey nasıl gidiyor?
12 santigrat derece sıcaklık, nem oranı %82, çim pist ölçüm değeri 3,3, karşılığı normal, kum
Konforlu mu? Süper. Teşekkür ediyor musunuz otomole? Tamam.
Akıyor diyor, akıyor araba kayıyor diyor, yağ gibi diyor.
pist normal durumda. Hava serin, dişilere yarar, onu da belirtelim ve öncelikle duyurularımızı sizlerle paylaşalım.
Vallahi öyle diyor. Vallahi sürekli bunları söylüyor.
Ardından da tabii ki Bursa ve İstanbul yarış programlarını değerlendireceğiz.
Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Yepyeni bir PES 2021 top açılımına hepiniz hoş geldiniz.
Efendim, Altılı Ganyan başlangıç saatlerinde bugünden itibaren değişiklik yapıldı. Bugün Bursa'da birinci Altılı Ganyan saat 13'te, ikinci Altılı Ganyan 14.30'da, İstanbul yarışlarında ise birinci Altılı Ganyan 15.45'te, ikinci Altılı Ganyan ise 17.30'da başlayacak. 16 Nisan 2021 Cuma günü dahil olmak üzere, bugün dahil olmak üzere Altılı Ganyan gündüz yarışlarında saat 14.30'da, akşam yarışlarında ise saat 17.30'da başlayacak.
If you are passionate about mechanical gaming keyboards, our gold standard mechanical switches, you've come to the right place. We not only Merhaba arkadaşlar, merhaba kardeşlerim. Kapışma Ligimizin tam 30.
İlanen duyuralım sizlere.
haftasına hepiniz hoş geldiniz.
Bugün de Bursa'da birinci Altılı Ganyan 13'te, ikinci Altılı Ganyan 14.30'da, İstanbul yarışlarında birinci Altılı Ganyan 15.45'te, ikinci Altılı Ganyan ise 17.30'da başlayacak.
Hoş geldin Mervan. Hoş bulduk Ümit. Arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi 30 haftayı geride bıraktık. Daha çok kapışmalardan sizleri bir hemen yorumlarınızda bol bol bekliyoruz.
Bol şanslar dileriz. Ve tabii ki geçen hafta arka arkaya yeni sezonların açılışını yaptık, startını verdik.
Gençler Emrecan'la Mervan daha çok böyle video dışı oynamayı tercih ediyorlar. Çok YouTube'a atmıyorlar bu aralar. Ama bakalım Mervan'la belki Twitch'te gelebilir.
İzmir'de de yeni sezon açıldı.
Yine Mervan'ın Twitch kanalında.
Hipodromlarımızda 2021 yılı ilkbahar yaz yarış sezonuna giriş yaparken 15 Nisan Perşembe günü de açılış sırası Şirinyer Hipodromu'na geldi.
Instagram'dan falan takip edersiniz, görürsünüz. Benim kanalımda zaten sürekli geliyor puan durumuyla falan birlikte. Buradan ligin gidişatını takip edebiliyorsunuz rahatça. Mervancığım.
İzmir'de sezon saat 17.15'teki şartlı
Evet. Yine ne yazık?
Hayır.
2 koşuyla start aldı.
Gençler bugün çok büyük bir iddiamız var.
Ankara, Adana, Bursa, Şanlıurfa, Elazığ
Ben kaybedersem
Başladığı için şu anda
ve İstanbul'un ardından 2021 yılı
96 kırmızı Vieira'mı
süreci devam
ilkbahar yaz yarış sezonuna giriş yapan son ilimiz de İzmir oldu.
siliyorum. Mervan kaybederse 95 kırmızı efsane Messi'sini siliyor.
Toplamda 8 koşudan oluşan yeni sezonun ilk programının
ediyor
Dediğimiz gibi yorumlara
startı belirttiğimiz
haftalık yani
skordan falan yazın bakalım da
gibi 17.15'te
Şimdi
rağmen
verildi.
o iyi değil lan.
diğerleri
Sezonun ilk
unutmayın.
O iyi değil.
koşusu 4 yaşlı Arap
Nasıl
şu
Puan durumumuzda
atlarına
anda
ya?
mahsus olarak
inceliyorsak şu anda
Gençler
19
1400 metre
şaka mısınız?
gidiyor ve
mesafede kum pistte
ama hala
bu ligin 10 iddiamız geldi.
gerçekleştirildi. Açılış mücadelesinde jokey Hüseyin Şimşek'le start alan Sabahattin Yavuz'un sahibi olduğu Muharrem Can yetiştirmesi, Mehmet Kaya'nın antrene ettiği Alkısrak Mescan pistten galibiyetle ayrıldı.
Vallahi ya. Hocam ne yapıyorsun? İnek kovaldı şerefsiz. Götünü kaldım kirpi. Şimdi gördü. Cengiz Ünder.
İzmir'de toplam 61 yarış günü olarak planlanan 2021 yılı ilkbahar yaz yarış sezonu 13 Kasım'a kadar devam edecek. Sezon boyunca koşulacak 467 yarışın 277'si çim, 190'ı ise kum pistte gerçekleştirilecek. Bu mücadelelerin 261 tanesi İngilizlere, 206 tanesi ise Arap atlarına mahsus olarak koşulacak.
Oğlumuz çok zeki bir öğrenci ama derslere çalışmıyor. Bu mu hocam? Veriyor baba bak. Veriyor. Yaşlılık çok zor oğlum, belim tutmuyor, gözüm görmüyor.
Şirinyer Hipodromu'nda yarış takvimi Nisan, Haziran, Eylül, Kasım ayları arasında Perşembe ve Cumartesi günleri, Temmuz-Ağustos aylarında ise Cumartesi ve Pazar günleri koşulacak şekilde planlandı.
Allah'a dua ediyorum. Ölem artık kurtulayım bu ya. Hadi, hadi bakayım Gökhan, hadi bakalım. Ben bırakıyorum böyle. Heh, siz çerezsiniz tamam, hadi hayırlı geceler, hayırlı uykular.
Kalemi de alabilir miyim? Kalem.
İzmir'de 4 yaşlı Arap atlarına mahsus Ethem Menderes koşusu ki grup 3 mücadele İzmir'in ilkbahar yaz takvimindeki en önemli koşusu olarak göze çarpıyor.
Uslu durun, akşam geleceğim. Merak etme baba.
Onun da altını çizelim. 28 Ağustos'ta koşulacak grup 3 Ethem Menderes koşusu değerli yarışseverler. Ve açılış gününden görüntüler de ekranlarınıza yansıdı. Artık pazartesiden itibaren tüm hipodromlarda yeni sezonun startı verildi. Bir kez daha tüm safkanların ayakları düz bassın dileyelim. Var mıdır yeni sezon için söylemek istedikleriniz?
Hayırlı uğurlu olsun yeni sezon. Tabii yeni heyecan. Taylar, evet yeni taylar.
Yeni taylar. <laughs>
Klasik koşular yaklaşıyor. Önemli koşular başladı.
Evet.
Bugün de yine çok önemli koşular var.
Hı hı.
Her zaman sezon başı ayrı bir heyecan oluyor tabii. Bütün illerimizde. Ama İstanbul, Ankara biraz daha farklı oluyor. Çünkü İzmir, Adana, Bursa kışın devam ettiği için daha çok özlem İstanbul çimine ve Ankara sezonuna kayıyor.
Hı hı.
Onlar da başladı. Hayırlı uğurlu olsun tüm illerimizde başlayan sezon ve tüm safkanların ayakları düz bassın. Kazasız belasız güzel bir sezon olmasını temenni ediyoruz.
Teşekkür ediyoruz. Mustafa Sav, senle açtık sezonları ama zaten denk gelmiştik.
Evet. İzmir bende yeri her zaman ayrıdır. İlk önce güzel İzmir'ime ve atçılık camiasına hayırlı uğurlu olsun. Ve senin de dediğin gibi tüm hipodromlarda yeni sezon açıldı.
Görmüş olduğunuz gibi bizim takım aynı şekilde
Her zaman olduğu gibi atçılık için güzel bir yıl olsun. Kazasız belasız olsun.
Teşekkür ediyoruz. Efendim Yalçın Akarsu'nun da belirttiği gibi önemli koşular başladı.
topu ve Ronaldo. Yürüsene Mbappe, ne bekliyor adamın arkasında ya?
Bugün İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda da yine önemli mücadeleler izleyeceğiz. Merhum Asi üyelerimiz Kemal Atakul ve Derya Beşikçi'yi saygıyla anacağız.
Bu değil.
16 Nisan Cuma günü merhum Asi üyelerimiz Mehmet Kemal Atakul ve Derya Beşikçi adına düzenlenecek yarışlar İstanbul Veli Efendi Hipodromu'nda koşulacak. Ayrıca yine aynı programda yer alan Grup 2 Mohaç koşusu da İstanbul'da günün bir diğer önemli yarışı olacak efendim. Mehmet Kemal Atakul koşusu kısa vade 6 mücadele, dişilere mahsus bir koşu. Değerli yarışseverler, 2014 yılında aramızdan ayrılan Asi üyemiz merhum Mehmet Kemal Atakul'u anacağımız koşuda 4 ve daha yukarı yaşlı İngiliz kısrakları 1400 metre mesafede sentetik pistte birincilik mücadelesi verecek. 1924 yılında İstanbul'da doğan Mehmet Kemal Atakul, İstanbul Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde eğitimine devam ederken
Durma Neymar, yürü Neymar, bastır Neymar, haydi Neymar.
Pozitif olanlar yüksek olduğu için
Davutpaşa Spor
Ya!
serumlarla
Düşme Neymar,
Kulübü'nde de futbol oynamaya başladı.
iyileştirilmeye çalışıyor ama durumu iyi.
yürü Neymar.
Hiçbir sıkıntı yok.
Vur
1944 yılında
Zaten
Neymar!
Fenerbahçe Spor Kulübü'ne
serumlarken
Hadi bir de gol
transfer
bu kamera
olsaydı var ya.
olan Atakul, futbol kariyerinin
yansıtabiliyor ondan
İki almamak için ağladım.
ardından
Annem bayağı bir direndi.
Düştü kalktı,
Covid ve iki kişiyle
1960-1978 yılları
çok
aynı evde
arasında çeşitli
uzaktı ama.
yaşıyor olmasına rağmen.
Ya
dönemlerde Sarı
Sena 4.
oradan gol olurdu bence.
Lacivertli Kulüp'te yönetim kurulu
günde falan pozitif çıktı.
Ulan Neymar, o friki onu da
üyeliği görevinde bulundu.
Ondan önce negatifti.
atsaydın.
Annem de
Neymar top istedi.
1960 yılında
7.
Neymar
günde,
Türkiye Jokey
aldı.
6. günde
Kulübü Asi üyesi
Neymar döndü.
falan onlarla aynı evde kaldığı zaman böyle pozitif çıktı.
seçildi. 2014 yılında aramızdan ayrıldı.
Arada bir
Anısına düzenlenecek bu koşu vesilesiyle Kemal Atakul'u bir kez daha saygı ve rahmetle anacağız değerli yarışseverler.
Neymar geliyor. Düşmedi Neymar. Mbappe alsana onu. Geldi artık maç bitecek.
Belirttiğimiz Anısına düzenlenecek koşuda 1400 metre mesafede sentetik pistte gerçekleştirilecek
<laughs> Ve maç bitiyor arkadaşlar. 3-0 kazanıyoruz.
Biz oynadık, onlar kazandı.
ve bu yarışta
Maçın adamı
Ayıptır ya.
Çirçus, Cerensel, Persian Rose, Ayza, Juno, Josephine, Lady of Parthenia ve Legend of Love birincilik için yarışacak.
defansım komple ve kaleci Donnarumma çok günündeydi. Hiç hata yapmadık. Donnarumma çok kritik toplar kurtardı. 3 defa geldik attık. Yani böyle çok temiz bir maç oldu bizim açımızdan.
Ekranlarınıza da tablo olarak yansıdı.
15 şutum var.
Sıfır hatada...
Safkanların
15 şutum var.
Aynen.
isimleri ve jokeyleri
<laughs>
10'unu kalecin kurtarmış.
start numaralarıyla birlikte önümüzdeki
10 tanesini.
Gençler sıfır hatayla oynadığımız bir maç oldu.
dakikalarda detaylıca analiz edecek yorumcularımız.
Kalecimiz olsun, defansımız olsun, forvetlerimiz olsun.
Günün bir diğer önemli mücadelesi Veli Efendi Hipodromu'nda Derya Beşikçi anısına düzenlenecek kısa vade 8 mücadele olacak.
Herkes tam oynadı. Golümüzü attık, defans yaptık. Golümüzü attık, defans yaptık. Şimdi Emrecan'ınkini silmiştik.
Bugün değerli yarışseverler 1955 yılında İstanbul'da doğan Derya Beşikçi Galatasaray Lisesi'nden mezun oldu.
Mervan'ınkini de siliyoruz. Hadi ana menüyü. Ve gençler şu an Mervan'ın oyun ekranını görüyorsunuz. Mervan 95 efsane.
İstanbul Üniversitesi İşletme Bölümünde eğitimini sürdürürken iş
Kırmızı
Dişlerinizi fırçalarken diş etleriniz kanıyorsa diş eti sorununuz olabilir.
hayatına atıldı. Çeşitli kuruluşlarda yöneticilik yapan Beşikçi, 1981 yılında ortaklarıyla birlikte reklam evini, ardından 1982 yılında Offset Yapım Evi'ni kurdu.
Bu sorun domino etkisiyle daha kötü sonuçlara yol açabilir. Ağız kokusu.
Sahibi ve ortağı şirketlerde genel müdürlük ve
Messi'sini siliyor.
İnsandan negatifi
yönetim kurulu başkanlığı
98
geçirdi falan
yaptı.
bu arada.
böyle. Kafa
DP 60
Aynen
attı adeta koronaya
olabilir aslında
1984 yılında
maşallah.
basmış bile
Gazi koşusunu
Şu anda da
98'de. O 100 oluyordu gençler en çok.
kazanan Maide isimli kısrakla atçılığa başladı.
Benimki şu an 101 ve daha 12 level basabiliyorum ona.
1996 yılında kendi harasını kuran Beşikçi, Manali, Bebek Cafe, Sinyor Sasi, On of Trouble, Dr.
Gençler, şampiyonluk yarışı devam ediyor. Çok önemli bir 3 puan aldık. Oyuncu silmekten önemli olan.
Lucky gibi başarılı safkanları sahamıza kazandırdı.
10 hafta gibi bir haftamız kaldı artık. Yavaş yavaş 3'te 4'ü bitti.
2002 yılında Türkiye Jokey Kulübü Asi üyesi seçildi. 2009 yılında aramızdan ayrılan Derya Beşikçi'nin
Diyoruz. Video dışı çok heyecanlı maçlar oluyor.
İlaçlarını düzgün bir şekilde
Ben açıyorum.
anısına düzenlenecek bu
tükettiği için
Buradan bol bol takip
koşu
annem de oldukça
ediyorsunuz.
vesilesiyle bir kez daha
iyi.
Twitch'te de gelebilir Mervan'ın
saygı ve rahmetle
Biz de yaklaşık
kanalında.
anacağız.
Süper beğeni
işte 3 gündür kendimize
Derya Beşikçi
patlaması yapın unutmayın.
geldiğimiz,
koşusu
Yorumlarınızı da bol bol
ayaklandığımız,
dişilere
bekliyoruz.
ilaçlarımızı içtikten
mahsus olacak. 3
Buraya kadar izlediğiniz
sonra,
yaşlı dişi İngiliz
lütfen kanalımıza abone
ilaçlar bittikten sonra bir tık
tayları boy
olun.
daha o vücuttaki
Kendinize iyi bakın.
gösterecek Derya Beşikçi koşusunda
yorgunluğu atabildiğimiz evreye geldik.
Görüşürüz.
ve çim pistte koşacak safkanlar 1400 metre mesafe üzerinde Age of Love, Atomic Blonde, Uve, Citronella, Heart Not to Love, Illüzyon, Karkız, Miss Defne ve Soul of Calypso'yu izleyeceğiz değerli yarışseverler.
İlaçlar size uyku yapıyor. 3. ve 4. gün en ağır günlerimizde ateşlerimiz ilaçlarımızı içmemize rağmen çıktığı oldu ama hiç 39-40'ları görmedik biz çok şükür. 38'lerde böyle gezdirdik. Öksürük oldu. Nefes darlığı yaşamadık. İkimiz de sigara tüketmiyoruz. Bundan bir payda içmek isterseniz kendimize.
Ve günün bir diğer önemli mücadelesi ise Mohaç koşusu.
Öksürük oldu ama böyle balgam balgam öksürük hiç olmadı bizde.
Grup 2 mücadele saatler 18.30
Kuru öksürükle
Yepyeni Minecraft
gösterdiğinde start alacak
başladı.
bölümünden hepinize
Şimdi
Veli Efendi
merhabalar arkadaşlar.
bitmek üzereyken böyle
Hipodromu'nda.
Geçen bölümü
bir değişik
29 Ağustos
30.000 like attınız.
bir son
1526 tarihinde
Gerçekten kanala
imza
Osmanlı ordusunun
çok fazla destek
öksürükler gibi oluyor. Böyle
Macar
vermeye başladınız.
değişik yani.
İmparatorluğu kuvvetlerini bozguna uğratarak büyük bir
Çok teşekkür ederim. Videoda arkadaşlar üstüm başım yırtık, lavcım
Balgam hissiyatı var ama böyle
zafer elde ettiği
yapmıştık.
hö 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 hö
Çalıştım böyle
Mohaç Meydan Muharebesi anısına
balgam balgam çok aynen böyle.
yanmış falan.
düzenlenecek bu koşu ve
<laughs> Teşekkür ederim.
Ama videoya güzel bir hava kattığını düşünüyorum.
16 Nisan Cuma
Ve
Ve
günü İstanbul
arkadaşlar bugün
ne
programının
ayın çift
diyecektim?
tek
günü yani 16'sı yine
Sesimiz düzelmedi.
yarışı. 4 yaşlı Arap
bugün canlı yayındayız.
Sesimiz gitti gitti.
Saat yine 2'de.
atlarına mahsus koşu değerli yarışseverler 1600 metre mesafede çim pistte yarışacak safkanlar ve koşuya katılacak.
Bugün ayın çift günü yani 16'sı yine bugün canlı yayındayız. Saat yine 2'de cesaretim varsa Laskan için mükemmel bir konsept buldum.
Bu koşuda birincilik mücadelesi verecek safkanlar da ekranlarınızda.
Onu çekeceğiz. Minecraft, Run Simulator ve eğer zamanımız olursa GTA 5 online parkur.
Çakmaktaşı Derviş Bey, Ferit Baba, Hızlı Ahmet, Kayasel, Olgunalp, Pıtır, Sancar, Tunç Siperi ve Gül Hatmi.
Hadi mutlaka bekliyorum. Go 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 go. Mutlaka gel abi. Oğlum mahvettiniz geçen beni.
Bu koşuda birincilik mücadelesi verecek.
Onun intikamı alınacak dedim ama şimdi mi alsam sonra mı alsam bilemedim. Uyuyalım mı?
Günün tek grup mücadelesi Grup 2 Mohaç koşusu.
Okey. Bir saat sonra. Ben atlıyorum denize. Lup.
Aha ölü.
Saatler 18.30'u gösterdiğinde start alacak.
Öleceğini gerçekten bilmiyordum.
Ve güne dair sizlerle paylaşacağımız ön bilgiler bu şekildeydi.
Öylesine bir dedim bir kere. Çok
Abi her oyunda beni öldürmek zorunda mısınız ya?
Şimdi bir de basına yansıyan, yazılı basında yer alan haberler var. Onları da teker
ya.
Vallahi bıktım ya.
teker ekranlarınıza
Dur dur
Ama bunu ben şuraya atacağım hepsini.
Akşam gazetesinden yansıyacak ilk haber.
Al her şeyini atıyorum buraya, özür dilerim.
Veli Efendi'de yeni sezonun start verildi başlığını görüyoruz.
Ben nereden bileyim senin öleceğini ya?
Ben
Zaten yere düşmüşüm.
Bir diğer haberimiz Ankara'da
Mal mısın? Nasıl bilemiyorsun?
Al her şeyini verdim sana.
yayın hayatını sürdüren Güçlü Anadolu gazetesinden gelecek ekranlarınıza.
Gerçekten inanılmaz ya. Cidden çok sıkıldım ha. En son kapatacağım, daha açmayacağım bu oyunu.
At yarışlarında ilkbahar yaz yarış sezonu
Ya her oyuna girdiğimizde bir laf ediyorsun ya. Hiç
Oğlum her oyun
açıldı
mi ölmeyeceğim?
beni öldürüyorsunuz, farkında mısınız ya?
diyor bir diğer haber.
Da sabah olmadı daha.
Uyuyorum. Tamam uyudum. Şu evimin önünü arkadaşlar, bilmeyen arkadaşlar için söylüyorum.
Ve Altılı Ganyan başlama saatlerinde değişiklik.
Şu evimin önündeki şu boşluğu bunlar beni öldürürken yaptılar.
Akşam gazetesinin sayfalarında da yer almış. Bu vesileyle bir kez daha hatırlatalım.
Allah belalarını versin. Şerefsizler. Yeter artık ya.
Pandemi nedeniyle sokağa çıkma yasağının saat 19'a alınmasıyla bugünden
Her oyun öldürüyorlar. Her oyun ayrı ayrı öldürüyorlar yani.
Abi biri benim eşyalarımı çalmış.
itibaren Altılı Ganyan gündüz yarışlarında saat 14.30'da, gece yarışlarında ise saat 17.30'da başlayacak efendim.
Vermiş olduğunuz sesi, çok teşekkür ediyorum.
Ve basında, yazılı basında yer alan haberlerimiz de bu şekildeydi.
Değerli dilekleriniz için, güzel sözleriniz için.
Böylece haber bölümümüzü noktaladık.
İnşallah darısı daha nice güzel şarkılar.
Bursa'ya uzanacağız. Bursa bağlantımız hazır. Hüseyin Derya Keçici bizleri bekliyor. Bursa'da ilk çim koşusu da bugün gerçekleştirilecek. Bakalım Hüseyin bize güne dair, Osman Gazi Hipodromu'na dair hangi bilgileri aktaracak? Söz Hüseyin'de. Derya Keçici'ye çok teşekkür ediyoruz. Bursa'dan programa dair ve hava ve pist durumuna dair tüm bilgileri detaylıca aktardı. Güzel bir yayın günü dileriz, kolaylıklar dileriz, umuyoruz. Hepimiz için keyifli, seyir zevki yüksek bir gün olur efendim. Bursa Yarış Programı'nın analizine başlayalım. Bu bilgileri de aldıktan sonra ilk koşu saatler 13'ü gösterdiğinde başlayacak efendim.
Selamlar. Dolap uygulamasının Trendyol'daki bir linkini bırakacaktım size.
Şartlı bir mücadele, iki yaşlı İngiliz tayları yarış hayatlarına başlayacak.
Özellikle beylere özel 30 TL'lik bir lak uygulaması alışverişin hemen sonunda %40 indirim hakkınız
Çim pistte 800 metre mesafede start alacak safkanlar ve 7 safkan bu koşuya katılacak. Birinci Altılı Ganyan'ın ilk ayağı 9 koşudan oluşan yarış programı nedeniyle koşunun favorisi ise 7 numaralı Welcome to Proti, %25,89'luk oynanma oranına sahip şu an için safkan.
dolap uygulamasını biliyorsunuz. İçeriğinde ikinci el ürünler var. Birçoğunun etiketi üzerinde ve çoğu markalı. Bir göz atın derim.
Bakalım Mustafa Saf 2 yaşlı mini mini birler diye isim geldi. <laughs> Nasıl değerlendirecek?
İlk önce koşan tüm taylarımızın ayakları düz bassın, şanslarının açık olması her zamanki gibi en büyük temennim. Birinci koşudaki bir şartlı 1 ile 7.
Dolap uygulaması.
Belki konuşmam mümkün değil 3.
koşudaki şartlı 1 arasında bayağı bir fark var.
ve 4. gün.
Daha hazır ve pişkin olan tayları 7.
Düşünmedim değil çünkü o evreleri tamamen kayda almayı ama gözünüzü açacak halinizin olmadığı anlar oluyor.
koşuda görüyoruz. Burada baktığımız zaman Güngör Baba, Papa Clem, Papa Clem yine, Smart Robin, Kadir Baba ve Amerikalı, yani yeni aygırlığa başlayan tayların mücadelesini görüyoruz, aygırların ilk jenerasyonu.
Benim için bu uyku şeklinde, vücut yorgunluğu şeklinde geldi. Kiminin daha büyük farklı problemleri vardı. Dediğim gibi her hikaye kendine has başka bir özellik taşıyor. Bu virüsün her bedende kendini bulma şekli bambaşka.
Aldığım bilgiler, araştırmalarıma göre 1 numara Bold Line Suruç çok hazır, ayağına çok çabuk isinmiş.
O yüzden ben yaşadıklarımı anlatıyorum. Siz buradan ne almak isterseniz ya da işte benzerini mi yaşayacaksınız, Allah korusun yaşamayın ama hani pay biçersiniz belki.
Benim favorim. Rakip 3 numara Halafa, daha sonra 5 numara Kara Kraliçe mi? Oğuz Eren'in iştirak ettiği Kara
Moral motivasyon her
Evet, Kara Kraliçe.
Kraliçe. Son olarak da bir Amerika temsilcisi olan
hastalıkta olduğu gibi bence burada da çok kıymetliydi.
Kendimi en kötü hissettiğim anlar psikolojik olarak da kötü hissettiğim, evdekilerle alakalı kaygılandığım anlardı.
Welcome to Protein. Tekrar söylemem gerekirse 1, 3, 5 daha sonra 7.
Bu arada 5.
Önceliği 1, 3 ve 5 numaralı taylara verdi Mustafa Sav, ardından da 7 dedi.
gün artık kalkarım bugün, otururum bilgisayar başına, kendimi iyi hissederim dediğim gün reg vurdu beni ve ağrı kesici çok ilaç içtiğim için içmek istemedim başta.
Evet, katılıyorum. Tüm tayların ayakları düz bassın. Yarış yaşamları sağlıklı ve bol kazançlı olsun.
Ama arkadaşlar böyle bir ağrı olamaz. Yataktan kalkamadım, koronayı unutturdu bana yani.
Mustafa'nın söylediklerine ek olarak şey yok bende.
Normalde ben her ay Arveles içer.
Hepsi hazır görünüyor taylar baktığımızda.
Daha demin de bahsettiğim gibi ilk gün öyle smooth bir şekilde geçirmeye çalışırdım.
Ön plana çıkan taylar da 1, 3, 5 ve 7 numaralı taylar.
Ama bu ay içemediğim için çok kötü böyle 3-4 saat böyle sancı çektiğim bir ağrı yaşadım.
Bakalım nasıl bir yarış olacak, merakla bekliyoruz biz de. Güzel bir gün olsun Bursa'da da taylar için.
Bilmiyorum, belki ilaçlardan da zorlaştı o durumda, işte daha çok ağrı çektim, ağrı eşiğim daha düştü belki de hasta olduğum için, bir sürü şey ama artık sonrasında dayanamadım ve bir tane Arveles içtim.
Evet, şartlı bir koşuda iki yaşlı İngiliz taylarına mahsus koşuda iki yorumcumuzdan da aynı safkanlar geldi. Hemfikirler 1, 3, 5 ve 7 numaralı tayları ön plana çıkarıyorlar.
İyi ki içtim.
7, 2, 1, 4, 5 de gazete ve bülten ortalaması olarak ekranlarınıza yansıdı efendim.
Vücudum çözüldü ve hani uyuyakaldım falan böyle yarım saat içinde. Çok çok kötüydü.
İkinci koşu şartlı 3 mücadele.
Çok kötü bir denk gelmişlikti benim için.
4 ve daha yukarı yaşlı İngiliz kısraklarını izleyeceğiz koşuda.
Ama ilaçlarınızı düzgün aldığınız sürece çok güzel beslendik.
2100 metre mesafede kum pistte yarışacak 7 kısrak.
Çok sağ olsunlar etrafımızdaki bir sürü insan işte yemek konusunda bize hep destek oldu.
Birinci beşli ganyanın da ilk ayağı olacak koşu.
Biz iyi olduğumuz sürece kalktık, yemek yaptık.
Favori ise 3 numaralı Run for the Sun %45,33'lük oyn alma oranıyla da rakiplerinden sıyrılmış sizler için.
Her sabah işte böyle ilk 2-3 gün çorba yaptık, mutlaka çorbasız kalmadık ve sebze meyve inanılmaz tükettik.
Evet, günün ikinci koşusu şartlı 3 dişilere ait 2100 mesafeli kum pist bir yarış.
Tat almadığımız halde oturup portakal yediğimizi biliyoruz. Yani ananas yedik ama tat yok ama içimiz onu anlıyor.
4 numara Spark Racer gerek Adana'da gerekse Ankara'da ve İstanbul sentezinde iyi olduğu zaman etkili yarışlar yapabilen bir isim.
Annem diyor ki için onu anlar, yemiyor. Efil de hala yok ama hala içi anlar diye yiyor yani. Çok şükür zamanla böyle geri geri bir ayda gelmeyen de var kokusu tadı.
Bence oldukça müsait rakipler yanında koşuyor. Ben 4 numara Spark Racer diyorum, kenara çekiliyorum.
Benim gibi 3-4 gün sonra gelmeye başlayan da var. Tamamen ne zaman gelir bilmiyorum.
4 Spark Racer dedi ve noktayı koydu Mustafa Sav.
Bir ayı bulur diyenler var. 6 aya kadar almayanlar var gibi gibi bir sürü örneği var.
Teşekkür ederiz. Yalçın Akaç. Mustafa Bey, hemfikir misin?
Ama şunu net bir şekilde söyleyebilirim ki bu hastalıkla alakalı motive edici bir halkımız yok.
İstanbul'da güzel yarışlar yapan bir isim Spark Racer. Tabii ki şansı var ama ben rakiplerini önereceğim yanına.
İnanılmaz yani. Beni arayıp
3 numaralı Run for the Sun koşmuş olduğu 3 yarışın ardından daha iyi pozisyonda bu yarışa geliyor.
ya ben zaten ne olduğunu yazmaya çalışıyorum. Bana neden bunu anlatıyorsun gibi gibi böyle kafamda milyon tane soru işareti.
Yeterli kıvama geldiğini düşünüyorum. Kaliteli isim 3 numaralı Run for the Sun.
Ben bir hastayım, hastayla konuşuyorum.
Run for start almıştı.
Genel olarak şu an iyiyiz. Bugün yarın 10.
O yarışta fena değil
gün.
ama bu kez daha çok sevdiği Bursa pistinde ve daha iyi durumda bu yarışa katılacak.
Neye dayanarak yarın 10. günden sonra tamamen dışarı çıkabildiğimizi hala anlamış değilim. Aslında uzun süredir
Run for the Sun'ı
Ya da istersen hasta la
bunu yapıyorum.
ihmal etmeyelim derim.
vista.
Test
Bırak bırak bırak, kapına gelene
Spark Racer'a ek
yaptıktan sonra
kol tara.
olarak.
Ümidi kesmedik
Son olarak da 5
tamamen dışarı
altımıza
numaralı
çıkabildiğimizi anlatacaklarım.
impala. Konu meçhul ama düşüyorum
Innocent Ghost.
Bunu da ben
yollara.
Son yarışı oldukça
kendime gidenler,
Uslu duramam hiç elim
başarılıydı.
o kadar insan gelemeyebiliyor.
Bugün hatta Run for the Sun'ı da geride bırakmıştı.
Onların aileleri var gibi gibi kafamda bir sürü soru var. Bu kadar anlatacaklarım.
Innocent Ghost da burada yine şanslı isimlerden bir tanesi.
Sadece kameranın şarjı bitiyor, ışığı yanıp sönüyor.
3, 4 ve 5 benim buradaki sıralamam.
Sinirim bozuldu ona. O yüzden bu kadar hızlı konuştum ama yeterince bence 16 dakika bu olayı anlatmak için yeterli bir süre diyorum.
4 öncelikli iki yorumcumuzda da, hatta Mustafa Sav tek başına değerlendirdi.
Ekleyecek bir şeyim var mı?
Yalçın Akaç da 3 ve 5'i rakipleri olarak gösterip 4-3-5 şeklinde noktaladı analizini.
Bu hastalık artık gerçekten kol geziyor. Daha sonra o insanlarla görüşebilmeniz için şu an görüşmemenizi tavsiye ediyorum.
3, 5, 4, 1, 2 de gazete ve bülten ortalamasında yer alan kısrakların numaralarıydı.
Diyorum ve lafı çok uzattım fark ederek. Beğendiyseniz beğeni basıp yorumlarda sizin deneyimlerinizi okumayı çok isterim.
Bakalım Bursa'da günün 3. koşusuna kısa vade altı
Instagram'dan
Yakıp geleyim her şeyi
mücadele olacak.
takip ederseniz
dedim.
4 ve daha yukarı yaşlı İngiliz
daha güncel olarak haberdar olabilirsiniz.
Ben başkası
Bu
atlarını
için yandım dedim.
videoyu böyle çektim.
izleyeceğiz. Çim pistte 1700 metre
İşte o zaman kül oldum.
Deneyimlerimi aylar sonra video atacağım. Çok mutluyum o yüzden.
mesafede 10 safkan start alacak. 7 plase ve 1 beşli ganyanda 10
İyileştiğinize dair çok fazla olanlara görüşüp sağlık
O
Ile birlikte başlayacak. Yine ön plana çıkan bir safkanın olduğu koşulardan biri 1 numaralı Nestor %55,23'lük gibi bir oranı toplamış hali hazırda.
Diliyorum. Milletten de dünyaca en kısa sürede kurtulmayı diliyorum. Kendinize iyi bakın diyorum. Öpüyorum ve
Evet, oran bence gayet normal. Çünkü Nestor kısa mesafeli yarışların çok başarılı bir ismi. Çok daha iyi gruplarda bile kazanmasını biliyor. En kötü ihtimal tabela içerisinde devamlı yer bulan bir isim. Tolga Yıldız kardeşim de bu yarışa iştirak ediyor. Nestor'un kazanmasını bekliyorum. Tek ciddi rakip olarak 9 numara Gold Quest diyorum.
Kanka buraya geleceklermiş, konum istiyorlar.
Birin kazanmasını bekliyor.
Siktir lan, ha buraya helikopter çıkamay, nereye geliyorlar?
9'u da rakibi olarak gösterdi Mustafa Sağ.
Ben de Nestor'un bugün çok şanslı olduğunu düşünüyorum. Gidişat da lehine. Süratli isimleri, yani oldukça hız yapacak isimleri önüne alıp hemen arkalarında güzel bir noktada konumlanıp düzlükten sonra da temposunu arttırıp rakiplerini geride bırakmasını bekliyorum. İşine göre bence rakipler. Son yarışında da biraz trafik sorunu yaşamıştı Adana'da. Epey ondan etkilendiğini düşünüyorum. Önü açıldığı noktada mesafe iyicene azalmıştı. O gün için çok fazla yapabileceği bir şey kalmamıştı son metrelerde. Ama bugün daha farklı bir gidişat olacak. Daha kolay yerlerde takip edip düzlükten sonra da yarışa ağırlığını koyacaktır diye düşünüyorum. 1 numaralı Nestor. Benim de tek başına bıraktığım bir isim. Birinci Altılı Ganyan'da sığınma limanım 1 numaralı Nestor.
Peki Yalçın Akaç bu koşuda 1 numaralı Nestor'u sığınma limanı olarak değerlendirdi değerli yarışseverler. 1, 2, 9, 5, 10 gazete ve bülten ortalamasıydı.
Fakir, gariban arabası diye yalan. Tofaş arabası.